Demek istiyorum ki dezenformasyon sadece sosyal medyada yapılmıyor. İktidar eliyle de yapılıyor. Örnek Mersin'deki olay.
Şimdi
Sonra o teröristin, bir saniye Hilmi Bey, bir saniye.
Kılıçdaroğlu'nun kendini teyit etmek için PKK'yı referans aldığına yalan mı diyeceğiz?
Hilmi Bey bir saniye. Hilmi Bey lütfen bir saniye Hilmi Bey. Hilmi Bey, Hilmi Bey bırakın bu.
Veli Ağbaba'nın teröristlere
Ya Allah Allah. Ya Hilmi Bey bırakın bu
Hilmi Bey bir bitirsin ki ben
gazeteci
demagojiyi.
size söz vereyim.
Hilmi Bey.
Zaten çok az zamanımız
Hilmi Bey.
demelerine hayır mı
kaldı.
Hilmi Bey.
diyeceğiz?
Şaban Bey siz de çabuk bitirirseniz Hilmi Bey dinliyor, tamam.
Hilmi Bey. Bakın Hilmi Bey. Tamam. Bu demagojileri bitirin. Bırakın kardeşim.
Demagoji değil, ben olanları söylüyorum.
PKK'ya her
Siz kendinizi
Olanları söylüyorum.
PKK PKK'dır.
anlatın. Hilmi Bey'e laf atarsanız.
PKK terör örgütüdür.
Olanları söylüyorum. Ben olanları söylüyorum.
Bırakın bunu. PKK üzerinden Hilmi Bey, PKK üzerinden kardeşim
Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli aktörleri, genel başkanı PKK ağzıyla konuşuyor yani. Bunu görmezden mi geleceğiz?
PKK üzerinden Hilmi Bey çok ayıp ediyorsunuz. PKK üzerinden kirli siyaset yapmayın. AKP'nin kirli siyasetine de alet olmayın.
Yapmıyorum. Yapanlara karşı bir duruş sergiliyorum.
PKK'nın PKK olduğunu sizden öğrenecek değiliz.
Ayıp etmiyorum. Eğer siz bunları savunuyorsanız ayıp eden sizsiniz.
Siz PKK'nın PKK olduğunu sizden öğrenecek değiliz. Yani ayıptır, ayıptır.
Ya biliyorsanız ayıp falan diye konuşmayın Şaban Bey.
Ayıptır. Cumhuriyet Halk Partisi
Ayıp diye konuşup ayıp etmeyin.
ile PKK'yı yan yana getirmeye çalışmak ayıptır yani çocukça bir şeydir.
Ayıp etmeyin.
Lütfen, lütfen yani şey yapın.
Ne yapalım?
Yani bir usul, bir adap, bir şey.
Usulden, adaptan bahsediyorsunuz.
Ne demek yani PKK'yı referans aldı, PKK'yı referans aldı ne demek?
Ben de burada bir şey söylüyorum. Olanı söylüyorum. Olanı söylüyorum.
Bakın Sayın
Ne buradan siz bana ahlak mı öğreteceksiniz? Böyle bir şeyiniz mi var?
Kılıçdaroğlu ben de eleştiriyorum. Sayın Kılıçdaroğlu ben de eleştiriyorum.
Böyle bir şeyiniz mi var sizin? O zaman öncelik eleştiriyorsanız o zaman ayıp falan diyerek söylemeyin.
Benim laflarıma bu şekilde müdahale etmeyin. Benim laflarıma bu şekilde müdahale ayıp ediyorsun tabii.
Konuşuyoruz burada.
Tabii ki ayıp ediyorsun.
Ayıp etmiyorum.
Ayıp ediyorsun tabii.
Ya Şaban Bey, siz kimsiniz de bana ayıp ayıp olmayanı öğretiyorsunuz ya?
Kılıçdaroğlu referans aldı. Peki senin desteklediğin, Hilmi Bey, senin desteklediğin iktidar kimi referans alıyor?
Kimsiniz? Az önce PKK ile ilgili duruşunuzu ortaya koydunuz.
Senin desteklediğin iktidar kimi referans alıyor?
Hilmi Bey İYİ Parti.
Uyarım aldığınızda tekrar Cumhuriyet Halk Partisi savunucusu kesildiniz.
Hilmi Bey soruyu ben